Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Bronfenbrenner'ın ekolojik sistem kuramını biraz sizlere anlatacağım. Ekolojik sistem kuramı arkadaşlar, e, gelişim sürecinde tamamen çevresel unsurların etkisinin ön planda tutulduğu bir kuramdır. Bu kurama göre arkadaşlar bireyin gelişimi çevresindeki fiziksel ve sosyal unsurlarla etkileşimine bağlı olarak gerçekleşir. Yani gelişim tamamen çevresel faktörlerin etkisine bağlı olarak ele alınıyor bu kuramda arkadaşlar. Merkezinde bireyin bulunduğu ve onun etrafında da böyle yakın çevresinden uzak çevresine doğru çeşitli katmanların yer aldığı ekolojik bir sistem gibi görüyorlar gelişim sürecini ve bu çevresel unsurların hepsinin doğrudan veya dolaylı olarak bir şekilde bireyi etkilediğini savunuyorlar. En yakın çevresi bireyi en çok etkilerken en uzak çevresi en az etkiliyor. Ama bütün çevresel unsurlar doğrudan veya dolaylı olarak bir şekilde bireyin gelişimini etkiliyor diyor ekolojik sistem kuramı arkadaşlar. Bu kuramda çevresel unsurların oluşturduğu çeşitli katmanlar var ki işte yakın çevreden uzak çevreye doğru bunlar mikrosistem, mezosistem, egzosistem ve makrosistem olarak nitelendiriliyor. Bu katmanlar bireyi çevreliyor ve bu katmanlardaki bütün çevresel unsurlar bireyin gelişimini bir şekilde etkiliyor diyorlar. Peki bu katmanların arkadaşlar, bu katmanların içeriklerine biraz göz attığımızda neler karşımıza çıkıyor? Birinci katmanımız bireyin en yakın çevresini ifade eden mikrosistem arkadaşlar. Mikrosistem bireyin etrafındaki ilk katmandır. Yani bireyin en yakın çevresiyle olan ilişkilerinden oluşur arkadaşlar. Neler var bu katmanda? Bireyin en yakın çevresi, yani en temelde ailesi, arkadaş grupları gibi bireyin doğrudan içinde bulunduğu, doğrudan etkileşime girdiği onun en yakın çevresindeki ilişkiler mikrosistem tabakasında, katmanında ele alınıyor. Sonra arkadaşlar mezosistem dediğimiz ikinci katman geliyor ki mezosistem e, mikrosistemdeki unsurların birbiriyle etkileşmesidir. Yani bireyin arkadaşlarıyla olan ilişkilerinin, ailesiyle olan ilişkilerinin birbirine olan etkisi mezosistemde yer alıyor. Misal benim ailemle yaşadığım bir sorun e, benim arkadaşlarımla olan ilişkilerime yansıyabiliyor. Arkadaşlarımla yaşadığım bir deneyim ailemle olan ilişkilerime yansıyabiliyor. Bu mikrosistem içindeki e, en yakın çevremizdeki unsurların birbiriyle etkileşimini ifade ediyor mezosistem arkadaşlar. Bakın mikrosistemde işte ailemiz, arkadaş gruplarımız yer alıyor. Mezosistem ise ailemiz ve arkadaşlarımızla yaşadıklarımızın birbirlerine olan etkilerini içeriyor arkadaşlar.
Sonra egzosistem dediğimiz üçüncü katman var ki egzosistem bireyin doğrudan rol almadığı ama onu etkileyecek etmenleri içeren katmandır. Ne gibi misal? Benim efendim e, babamın, annemin iş yerinde yaşadıkları benim gelişimimi etkileyebilir. Benim efendim arkadaşımın ailesiyle yaşadığı bir şey benim gelişimimi etkileyebilir. Bak benim direkt içinde rol almadığım ama direkt içinde bulunmadığım ama beni dolaylı olarak etkileyebilecek faktörler egzosistem katmanında yer alıyor arkadaşlar. Bir de makrosistem var ki dördüncü katman bu da arkadaşlar. Bu da bireyin en uzak çevresi, yani bireyin içinde yaşadığı toplumun kültürü, bu kültüre özgü tutumlar, değer yargıları, kitle iletişim araçları gibi bir bireyin en uzağında olan ama onu bir şekilde etkileyen çevresel unsurlar, yani içinde yaşadığımız toplumdaki değer yargıları, kültürler bizim gelişimimizi bir şekilde etkiliyor arkadaşlar. Bunlar da makrosistem kapsamında ele alınıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir toparlayalım hemen şimdi bunu. Bu konuştuklarımızı bir toparlayalım arkadaşlar. Dedik ki bakın bu kuramda arkadaşlar merkezde birey var. Merkezde birey var ve onun etrafında yakın çevresinden uzak çevresine doğru çeşitli katmanlar yer alıyor arkadaşlar. Bireyin etrafındaki ilk katman en yakın ilişkilerinden oluşan mikrosistemde arkadaşlar. Bakın burası mikrosistem. Mikrosistemde neler vardı? En yakın çevremiz, yani aile üyeleri, arkadaşlarımız, bunlar yer alıyor arkadaşlar. Onun hemen dışında arkadaşlar, onun hemen dışında e, mikrosistemdeki unsurların birbiriyle etkisini ifade eden mezosistem yer alıyordu. Yani bu arkadaşlarımızın, ailemizin, e, ailemizle veya arkadaşlarımızla olan deneyimlerimizin birbirine olan etkisi. Onun hemen dışında egzosistem vardı ki burası arkadaşlar bizim doğrudan içinde yer almadığımız ama bizi etkileyen unsurları ifade ediyordu. Ve bir dış çevrede de makrosistem var ki bu da en dış, en uzak çevremizi ifade ediyordu. Bakın hemen şurada bir kez daha size göstereceğim. Mikrosistemde arkadaşlar, mikrosistemde en yakın çevremiz aile, arkadaşlar. Mezosistem arkadaşlar, ailemizin ve arkadaşlarımızın birbirlerini etkilemesi, yani mikrosistemlerin birbirine etkisi. Mikrosistemdeki unsurların, mikro unsurların birbirine etkisi.
Birbirine etkisi var burada. İşte ailemizde yaşadığımız arkadaşlarımızla olan ilişkileri etkileyebilir. Arkadaşlarımızla yaşadığımız bir şey ailemizle olan ilişkilerimizi etkileyebilir, değil mi? Mikro unsurların birbiriyle e, birbiri üzerindeki etkisi yer alıyor mezosistemde. Sonra arkadaşlar egzosistem var dedik. Egzosistemde doğrudan içinde yer almadığımız ama e, dolaylı olarak bizi etkileyen işte ailemizin iş yaşantıları, değil mi? Ailemizin iş yaşantıları, efendim arkadaşlarımızın özel ilişkileri. Bak bunlar doğrudan bizim içinde olmadığımız, ailemizin iş yaşantısının doğrudan içinde miyiz? Değiliz. Arkadaşlarımızın özel hayatlarının doğrudan içinde miyiz? Değiliz. Ama bunlar bizi bir şekilde dolaylı da olsa etkileyebiliyor. Egzosistemde bunlar vardı. Ve biraz daha dışa çıktığımızda arkadaşlar makrosistem karşımıza çıkıyordu. Makrosistemde de neler var? Toplumun kültürü, değerleri, değil mi? Toplumun kültürü, değerleri vesaire, bunların bize olan etkileri yer alıyor. Dolayısıyla bakın, ekolojik sistem kuramında merkezinde bireyin yer aldığı ve onun etrafında yakın çevresinden uzak çevresine doğru çeşitli katmanların bulunduğu bir sistem karşımıza çıkıyor. En yakın çevremiz mikrosistem, onun bir dışı mezo, biraz daha uzağa egzosistem ve en uzak çevre makrosistemdi. Bu sistemlerin arkadaşlar birey üzerinde doğrudan ya da dolaylı olarak bir etkisi mevcut. Ha, bu etki en yakın çevrede en yoğunken en dış çevrede en aza iniyor. Yani e, bu katmanlar bakın yakından uzağa doğru gidildikçe bireyin gelişimi üzerindeki etkisi de azalıyor. Dıştan içe doğru gelindikçe bireyin gelişim üzerindeki etkisi artıyor bu katmanların. Yani ne demek bu? Mikrosistem bizim gelişim üzerinde en çok etki yaratırken makrosistem en az etkiyi yaratıyor arkadaşlar. En yakın çevremiz en çok, en uzak çevremiz en az etki yaratıyor. Ama bütün bu unsurlar doğrudan ya da dolaylı olarak bir şekilde gelişim sürecinde etki yaratıyor. Bu etki içten dışa doğru gidildikçe azalıyor arkadaşlar, aklımızda bulunsun. Bu videomuzda ekolojik sistem yaklaşımını kısaca ana hatlarıyla size biraz açıklamak istedim. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. İyi çalışmalar, hoşça kalın arkadaşlar.